Merhaba arkadaşlarım. Açı kenar bağıntılarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. 50, 70, 100 derece verilmiş. Yukarıdaki verilere göre en uzun kenar aşağıdakilerden hangisidir? DBC üçgeninde en uzun kenar 100 derecenin karşısındaki kenardır. DAB üçgeninde arkadaşlar buraya 60 derece kalır. En uzun kenar en büyük derecenin karşısındaki kenardır. Yani AD olacaktır. ABC bir üçgen. AB AC'ye eşit 70 10 verilmiş. AB, BD, AD kenarlarının sıralanışı nedir demiş. Arkadaşlar buradaki açı 80'dir. 180 eksi 80'den 100 olur. Buralara 50 diyelim arkadaşlar. 50, 10 daha 60'tır. Açılarımızı bulduk. AB kenarı dediği burası. BD dediği arkadaşlar burası. Ve AD dediği burası. Küçükten büyüğe doğru yapacağız. O zaman küçük açının karşısındaki kenar en küçük olacak. AD en küçüktür. Diğerlerini silelim. Sonra AB olacak. Cevabımız Denizli'dir. ABC çeşit kenar üçgenmiş. Yani bütün kenarları birbirinden farklıymış arkadaşlar. 5, 8, x verilmiş. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Burada x diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçüktür. Farkından da büyüktür. 8 eksi 5. Şimdi x'in alabileceği değerler 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4'tür. Çeşit kenar olduğu için 5 olamaz, 8 olamaz. O zaman 4 tane burada 5, 6, 7. Toplamda 7 tane tam sayı değeri vardır. ABC bir üçgen 4, 6, x artı 2 verilmiş. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Arkadaşlar x artı 2 ifadesi diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçüktür. 4 artı 6'dan 10'dan küçük. Farkından da büyüktür. 6 eksi 4'ten 2 olur. Şimdi buradaki artı 2 her tarafa eksi 2 olarak geçer. 8 büyük x büyük 0 olur. X'in en küçük tam sayı değeri o zaman 1 olur. 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri bir üçgen belirtir? Şimdi arkadaşlar mesela C'yi baz alalım. C ortada ise diğer iki kenar uzunlukları toplamından küçük olmalı. Diğer ikisinin uzunlukları farkından büyük olmalı. Eşitsizlik sağlandı mı? Sağlandı. O zaman bir üçgen belirtir. 2'ye bakalım. C'yi sabit alalım arkadaşlar. 5'i düşünelim.
Burada diğer kenarların uzunlukları toplamı 3 artı 4'ten 7 gelir. Farkı ise 4 eksi 3'ten 1 olur. Bu eşitsizlik sağlandı mı? Evet. O yüzden bu da bir üçgen belirtir. Şimdi şuna bakalım arkadaşlar. Mesela 10'u ortaya alalım. Diğer iki kenarın uzunlukları toplamı 9'dur. Farkı da 5 eksi 4'ten 1 olur. Böyle bir eşitsizlik doğru mu arkadaşlar? Değil. O zaman üçüncüsü üçgen belirtmez. Cevabımız 1 ve 2'dir. ABC bir üçgen 10, 6 verilmiş ve demiş ki A açısı C açısından büyük. A açısı C açısından büyükse 10x'ten büyük demektir. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? X açısından yazdığımızda arkadaşlar bu diğer iki kenarın farkından büyük olması lazım. 10 eksi 6'dan 4 olur. Burada x 9, 8, 7, 6, 5 değerlerini alabilir. Toplamda 5 tanedir. Demiş ki C açısı B açısından büyük. O zaman C burada en büyükse 7 büyük olacak. Sonra B geliyor arkadaşlar. Sonra A geliyor. X'in alabileceği tam sayı değerler toplamı nedir? Buraya göre yazdığımızda bu durum var. Arkadaşlar eşitsizliğe göre yazdığımızda 7 artı 4 11'den küçük, 7 eksi 4 3'ten büyük olacak. Bu iki ifadeyi kesiştirdiğimizde bize yine bunu verecek arkadaşlar. X'in alabileceği tam sayı değerlerin toplamı 6 artı 5'ten 11 olur. ABC, ADC bir üçgen. İfadeler verilmiş. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Önce ADC üçgenine bakalım. Burada x 4 artı 8'den küçük, 8 eksi 4'ten büyük. ABC üçgenine bakalım arkadaşlar. 5 artı 6'dan küçük, 6 eksi 5'ten büyük. Bu iki ifadeyi kesiştirirsek 11 büyük x büyük 4 olacaktır. O zaman 10, 9, 8, 7, 6, 5 olmak üzere toplamda 6 tane tam sayı değeri alır. Belki bunların ikisini kesiştirmede zorlanabilirsiniz. Şöyle yapın arkadaşlar. Bakın bir tanesi 12 ile 4 arasında. 4, 12 diyorum ve bu aralık. Bir tanesi 1 ile 11 arasında. 1 burada, 11 de burada arkadaşlar. Bu aralık. İkisini kesiştiriyorsak bakın 4 geliyor arkadaşlar ve 11 geliyor. Bu şekilde kesiştirmiş oluyoruz ve alabileceği değerler toplamda 6 tanedir.
ABC açısı 90 dereceden küçükmüş. Yani burası dar açıymış arkadaşlar. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Eğer buradaki B açısı 90 derece olsaydı bu 8, 15, 17 üçgeni olacaktı. 90 dereceden küçük olduğu için X 17'den küçük olacaktır. O zaman X'in alabileceği en büyük değer 16 olur. Evet arkadaşlar, verilenler üçgen üzerinde yazılı. Hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bir inceleyelim. 30, 70 daha 100 olur. Buraya 40 kalır. O zaman arkadaşlar BD uzunluğu ile AD uzunluğu birbirine eşit olur. Mesela D şıkkı sağladı. Bakın şuradaki B açısı 70, burası da 70'tir. O zaman da AB uzunluğu ile AC uzunluğu birbirine eşittir. Bunu da sağladı. Şimdi şuna bakalım. DC uzunluğu demiş, AD uzunluğundan küçüktür. Arkadaşlar DC burası. AD aynı zamanda BD eşittir. O zaman şöyle düşünelim. 30'un karşısındaki kenar 70'in karşısındaki kenardan küçüktür. BD de diyebiliriz, AD de diyebiliriz. Bu ifade de doğru bir ifadedir. Şimdi şuna bakalım. BD uzunluğu demiş. Evet, şu mavi uzunluk AC uzunluğundan küçük demiş arkadaşlar. Bakın mavi uzunluk zaten AC'nin uzunluğundan küçüktür. Bu ifade de doğrudur. Eleyerek gittik. Yanlış cevabımız C olmuş oldu. Hemen buna bakalım. BC uzunluğu AD uzunluğundan küçük demiş. AD uzunluğu mavi uzunluktur. Şuraya bakın arkadaşlar. 30, 70, 80 üçgenidir. Burada BC uzunluğu AD uzunluğundan mavi kenardan büyük olmalıdır. Burada küçük demiş. Yanlış cevabımız budur. Ve gelelim son sorumuza. Aşağıdaki ABC dik üçgeninin B köşesi AC üzerindeki D noktasıyla çakışacak biçimde katlanıyor. Arkadaşlar o zaman katlanmadan önceki halini çizelim. Burası B idi değil mi? Ne oldu? Katlandı, buraya geldi. Buna B üssü diyelim. Burada bir diklik var idi. Dolayısıyla burada da bir diklik olacak. Burada BE kenarı neyse şuradaki kenar da aynı olacak. Katlama olduğu için burada bir açıortay olacak. Şimdi ne demiş? EC 8. Burası 8. ED uzunluğunun alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Arkadaşlar 90'ın karşısı 8. ED ise burası 90'dan küçük olduğundan 8'den küçük olmalıdır. O zaman ED en fazla 7 alır. Evet gençler, bu şekilde sorularımızı çözdük. Bir sonraki testte görüşmek üzere.
Hız Yayınları.